Sahi, nerede kalmıştık? Sevgili okurlarım, uzun bir aradan sonra yeniden sizlere kavuşabilmenin mutluluğunu yaşıyorum. Bu, tarif edilemez bir duygu. İnsanın hayatında bazı dönüm noktaları vardır. Ben de onlardan birisini yaşadım. Çok zorlu bir süreç olsa da geldi, geçti, yaşandı ve bitti. Sağlığım yerinde, iyiyim, her şey yolunda. Şükür, yazılarımı tekrar yazmaya başladım. Yine yeni yeniden dizilerden müziğe, televizyondan sinemaya, kısacası kültür sanat dünyasına dair dikkat çeken gelişmeler, Televizyon ve Yaşam isimli köşemde olacak. Yazılarımı bir kez daha buradan sizlere ulaştırmamı sağlayan YENİÇAĞ Gazetesi ailesine çok teşekkür ediyorum. Sahi, nerede kalmıştık?
Yeni sezon biletini alan diziler televizyon dünyasında iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört dizi sezonu sona erdi. Tabi sezon boyunca hiç beklemediğimiz diziler hem oyuncuların performansları hem de aldıkları reytingler ile çok konuşuldular. Bu konuya başka bir yazımda tekrar değineceğim. Peki, önümüzdeki sezonda hangi diziler yoluna devam edecek? T R T beş dizi ile elinde en çok yapımı olan kanal olarak sezonu zirvede kapattı. Onu dört dizi ile Now T V takip etti. Kanal D ve Show T V ise üçer, A T V ve Star T V'de birer dizi ile geçtiğimiz yayın dönemini tamamladı. Arka Sokaklar, Taş Kağıt Makas, İnci Taneleri, Kanal D, Kızılcık Şerbeti, Bahar, Sandık Kokusu, Show T V, Gönül Dağı, Teşkilat, Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi, Mehmet Fetihler Sultanı, Kara Ağaç Destanı, T R T bir, Hudutsuz Sevda, Kirli Sepeti, Yabani, Kızıl Goncalar, Now T V, Kuruluş Osman, A T V ve Yalı Çapkını, Star T V olmak üzere toplam on yedi dizi yeni sezonda yoluna devam edecek.
Yine Kendi Başımdayım, genç şarkıcı Çağatay Akman'ı iki bin on altı yılında çıkardığı Gece Gölgenin Rahatına Bak şarkısıyla tanımıştık. Sonrasında bir göründü bir kayboldu. Geçtiğimiz günlerde yeni tekli çalışması Yine Kendi Başımday'ı müzikseverlerin beğenisine sundu. Şarkının sözleri Çağatay Akman'a, müziği ise Ceyhun Çelik'ten ile yine Akman'a ait. Pol Production etiketiyle tüm dijital platformlarda yerini alan şarkıya Kemal Başbuğ'un yönetmenliğinde hoş da bir klip çekilmiş. Şarkıyı dinledim. Açıkçası ben beğendim. Yaza damga vuracağa benziyor. Dinleyeni bol olsun.